Ee, zaten Urfa'da, Şanlıurfa'da bu kadar iş iş yok. Zaten iki aydır iş yok. Herkes oturuyor. Herkes iş arıyor, dışarı çıkıyor, zorlanıyor zaten. Yani bir şey anlamadım bu Urfa'dan.
Sen şu an mesela gençsin, çalışıyor musun, çalışmıyor musun?
İş olsa okuyorum da oku, bir yıl okulu ertelettim. Neden? İş yoktu diye. İş arıyordum kendime. Bir yıl okulu ertelediğimde zaten zaman benden gidiyor. Şimdi e, bu sene gitseydim on birinci sınıftaydım. Gitmedim, onuncu sınıfa gittim. Gidiyorum yine. Neden çalıştım diye. İş yoktu, güç yoktu. Mecbur eve e, para lazımdı. Babamın yanında inşaatta ya da lokantalarda. Bizim okulda Suriyeli dolu. Yani Suriyeliler okul rahat okuyor. Defteri bin, cebindeki telefonlara bakıyorsun. Yani bizdekilere bakıyoruz. Biz yani okuyamıyoruz yani zor. İyi değil. Hocaların bazıları onlara övüyor. Bizim okuldan sonra öğlenden sonra onlara özel ders veriyorlar. İngilizce, Türkçe dersi. Sınavları zorlaştırdılar. on beş gün devamsızlık falan yaptılar. Ben bir de o yüzden gidemedim okula. yirmi beş gün devamsızlığım vardı. O yüzden gidemedim bir de okula. Başka Şanlıurfa Belediyesi de şöyle bir şey. Babam, e, babam kendisi Şanlıurfa Belediyesi'nde çalışmak istedi, temizlik görevlisi kadrosunda. E, kadrolu iş yok. Bazı Suriyelileri çalıştırıyorlar. Bazı deprem yerlerinde Suriyeliler bekçi haline getirmişler. Babam onlar çalışmak istiyor, onları almıyorlar. Niye? Suriyeliler ucuz çalışıyor diye. Belediye bile yani ucuzluğa kaçmış bile. Yani bizim e, Eyyübiye ilçesinde belediye yani hiçbir şey yapmıyor. Spor kursları yok. Ee, mesela e, kurslar bir tane var. O da her çocuk giriyor. Yani düzgün çocukları almıyorlar. Doğru eğitim vermiyorlar. Nasıl yapacaklarını bilmiyor. Okuldan sonra yani mecburi özel eğitim falan, özel kursa, spor kursları yapmıyorlar yani. Özel spor kursları, İngilizce kursları, mesela e, Almanca, Fransızca, öyle diller yani gerekiyor mecbur. Yoksa bu çocuklar başarı, başaramaz yani. Şimdi belediyede babam için iş olsaydı belki ben okuluma devam ederdim. Yani babam için zor oluyor yani okul. Okula gitmiyorum, babama yardımcı olmaya çalışıyorum. Aileyi, aileyi geçindirmeye çalışıyorum. Yani ne yapabilirim daha? Yani okula gitmek istiyorum, gidemiyorum. Yetkili kişiler babama iş bulsa şimdi ben okulumu okurdum. Ya da on birinci sınıfa geçmiştim. Geçemedim yani. Ba, ba, aynen var.
Okuma hayali, üniversite hayalin var değil mi?
Pilotluk hayalim var. Mimarlık ya da pilotluk hayalim var. Yani bilmiyorum, babama iş bulsalar yani ben gideceğim, okuluma devam edeceğim yani.